Abi bak, rahmetli babam hakkında doğru konuş. Ölenin
Oğlum, ölenin arkasından konuşmak günahsa bize niye tarih dersi veriyorlar kardeşim? Kandırıyorlar seni.
Abi bak, yaşın benden büyük, sana saygısızlık yapmak istemiyorum.
Kardeşim, aynı yaşta olanlara yaşıt deniyorsa aynı kiloda olanlara da ben kilot derim o zaman.
Havan kime senin? Sen ateş olsan cürmün.
Havanın olmadığı yerde ateş yanmıyorsa güneş uzayda nasıl sürekli yanıyor kardeşim?
Kadının üzerine gitmişsin abi. Kadın haklı, ben dinledim kadını abi.
Kadınlar her zaman haklı, erkekler her zaman haksızsa ben bir kadına sen haklısın dediğimde ben haklı mı oluyorum, haksız mı oluyorum? Simülasyonda hata var.
Suyunu çıkardın ama bak. Konum at, uçakla geliyor.
Kardeşim, suyun kaldırma kuvveti varsa uçak yakıtı için niye kullanmıyorlar? Jet yakıtı daha pahalı değil mi kardeşim?
Suyunu... Tamam, evin adresini at, köpeği çıkar evden ama.
Hayır.
Köpeği evden çıkar.
Köpek olan eve melek giremiyorsa Azrail de bir melek. Azrail de giremez. O evde ölümsüz olursun.
Allah'ım tövbe estağfurullah, bunları ben düşünmüyorum Allah'ım. Yeni camiye gidip tövbe edeceğim.
400 yıllık cami ismi Yeni Cami.